Vay be Arda, Rüzgar, geri dönmenize çok sevindim.
Aynen Arda, Rüzgar, sizin yokluğunuzda çok üzüldük biz. Her gün mezarınıza geliyorduk ya. Nasıl oldu da dirildiniz?
Evet oğlum, her gün çok üzülüyorduk. İyi ki geri geldiniz oğlum. Sizi çok seviyorum.
Biz de sizi çok seviyoruz anne, baba. Biz buraya nasıl geldik biliyor musunuz?
Hadi söyleyin, nasıl geldiniz? En son hayalet olmuştunuz. Çok korktuk biz ya.
Evet, ilk başta hayalet olmuştuk ama sonrasında hayalet olmaktan çok sıkıldık. Biz de Yüce Honos'un yanına gittik.
Yüce Honos mu? Nasıl yani?
Basbaya babacım, Ütopya'ya gittik. Orada bize bir büyü yaptılar. Biz de insan olduk.
Nasıl yani? Hayaletten insana nasıl döndünüz?
Babacığım, Yüce Honos zamanı geriye sardı. Biz de insan olarak mezardan geri çıktık.
Vay canına. Ee, hadi gidelim o zaman evimize. Ne düşünüyoruz ki burada?
Ama büyük bir sorunumuz var.
Aynen, hem de çok büyük.
Ne oldu oğlum, ne sorunu?
Aynen ya, ne sorunu? Siz geri döndünüz. Ne gibi bir sorun olabilir ki? Hadi gidelim.
Aynen, ben size güzel yemekler yaparım.
Bu çok tehlikeli bir büyüymüş. Biz geri döndük ama şehrimize çok kötü şeyler olabilir ve şehirde garip şeyler de olabilir.
Aynen, o yüzden dikkatli olmamız gerekiyor babacığım.
Bence bir şey olmaz ya. Yüce Honos sizi korkutmak için söylemiştir. Hadi gidelim evimize.
Aynen aynen. O sizi korkutmak için söylemiş. Hadi gidelim.
Aynen, ben de yemek yapacağım size, çok güzel, hadi.
Arkadaşlar, Arda ve Rüzgar'ın eski haline dönmesinin şerefine bu videoya on bin like bekliyorum. Çok bir şey değil. Bir saniyenizi ayırarak abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. Hadi videoya devam edelim arkadaşlar.
Oh, yemeğimizi de yedik. Havada kararmaya başladı zaten. Hadi yatalım.
Aynen. Benim de uykum geldi. Çok yoğun bir gündü ya.
Aynen babacığım, ben de yatayım. O kadar hayalet oldum, gezdim, insana falan döndüm yani. Bunlar yorucu şeyler.
Evet oğlum, sen de yat dinlen, zaten yarın okula gideceksin.
Aynen. Okulunu özlemişsindir. Ne de olsa mezardaydı.
Evet ya, okulumu, arkadaşlarımı, öğretmenimi bile özledim yani. Gideyim de yatayım. İyi geceler anne, baba.
Hadi iyi geceler, tatlı rüyalar.
Hadi aşkım, biz de uyuyalım.
Tamamdır Miray. Hadi uyuyalım. Gel aşkım.
Lanet olsun, neredeyim ben? Kendime kötülük yapacak bir köy bulmam lazım. Ormanda kayboldum. Dolunay olduğunda ben kötülük yaparım. <laughs> İşte bu gece dolunay var. Ve tüm kötü karakterler bu şehri mahvedecekler. Bugünkü kötülüğüm insanların içine girmek. Herkesin içine gireceğim ve onlara kötü şeyler yaptıracağım.
Şu zavallı Tepegöz'e bakın. Nasıl da mışıl mışıl uyuyor. Şimdi onun içine gireceğim ve onu kötü bir Tepegöz yapacağım.
Ne yapıyorum ben burada? Derhal kötülük yapmam lazım. Kötülük, kötülük yapacağım. Benim göbek adım kötülük. Vay canına, ne oldu bana? Kocaman oldum. Bu şehri mahvetmem lazım benim çünkü kocamanım. Vay canına, bu da ne böyle? Uyuyan bir velet. Hadi uyan, sabah oldu. Şimdi seni uyandıracağım. Üstüne bir kova su dökeceğim. Al sana, demek uyanmazsın.
Aha, ne oluyor? Boğuluyorum.
İşte uyanmazsan böyle olur. Seni böyle uyandırırım.
Yardım edin, boğuluyorum.
Sen burada boğul bakalım. Ben gideyim de başkalarını da uyandırayım. Tamam, burada işim bitti. Nereye gitsem acaba? Şöyle gideyim.
Boğuluyorum, yardım edin, yardım edin, boğuluyorum.
Allah Allah ya. Bu ses nereden geliyor? Allah Allah. İyi misin Arda? Oğlum iyi misin?
Baba boğuluyorum, yardım et. Hayır olamaz, evimiz yanıyor. Bu da ne böyle, nasıl oldu bu anneciğim?
Hayır, itfaiye çağırın. Polis yok mu? Zengin, neredesiniz? Evim yanıyor. Hayır. Yardım edin bana. Evim, güzel evim.
Hayır olamaz, evimiz yanıyor. Ne olur yardım edin itfaiye.
Evimizden hiçbir şey kalmadı. Anne, baba, güzelim evimiz yandı, kül oldu. Evsiz kaldık. <laughs>
Hayır ya, olamaz. Bin bir güçle yapmıştık bu evi. Fakiriz biz. Şimdi evsiz kaldık. <laughs>
Eyvah fakir, merak etme kardeşim. Evden ateşleri ve dumanları gördüm. Hemen itfaiye aradım. Birazdan burada olur.
Zengin, evimiz yandı abi. Ne yapacağız biz şimdi? <laughs>
Bir an önce gelsin artık itfaiye. Evimiz kül oldu.
Merak etmeyin, her şey kontrolüm altında. Şimdi bu yangını söndüreceğim. Hiçbiriniz merak etmeyin, tamam mı? Şöyle bir bakalım, gerçekten çok kötü bir yangın.
Ya evimiz yandı, anca geliyorsun. Evde hiçbir şey kalmadı. Kül oldu.
Endişelenecek hiçbir şey yok. Ben şimdi bu yangını kontrol altına alacağım. Merak etmeyin. Yangının olduğu yeri tespit ettim. Şimdi orayı söndürmeye gidiyorum. Hadi bakalım. Umarım yanmam ya. Çok tehlikeli bir görev olacak. Şuradan çıkalım. Tamamdır. Şuradan yükselelim. Evet, çok iyi. Tamamdır. Söndürüyorum yangını. Bekleyin, bekleyin. İşte söndürdüm.
Tamamdır, yangını tamamıyla kontrol altına aldım. Eviniz yanmıyor şu anda, söndürdüm.
Vay be, bravo. Ulan evden geriye hiçbir şey kalmadı. Bu ne böyle?
Yani sonuç olarak ben yangını söndürdüm. Benim görevim yangını söndürmek. Şu anda bir yangın görebiliyor musunuz?
Hayır, göremiyorum.
O zaman ben görevimi başarıyla yapmışım demektir yani. Ben yangını söndürmüşüm.
İyi de yangın yok da ev de yok ya. Ev yandı, kül oldu zaten. Yanacak bir şey kalmadı.
Orasına ben karışamam beyefendi yani fakir bey. Ben görevime bakarım. Hadi görüşürüz.
Allah kahretsin ya. Evimiz yandı. Eşyalarımız yandı. Her şeyimiz yandı. Beş parasız kaldı.
Merak etme fakir. Sonuçta biz kardeşiz. Evini tamir edeceğiz tabii ki de. Bu sürede de bizde kalırsın.
Of ya babacığım, oyuncaklarım yandı. Zaten Yüce Onos bana söylemişti. Şehrinizde garip şeyler olabilir demişti.
Evet fakir, Yüce Onos böyle söylemiş. Belki de başımıza daha kötü bir şeyler de gelebilirdi. Olsun.
Aynen. Belki de içeriden çıkamayabilirdik. Neyse, buna da şükür.
Bunlar daha iyi günleriniz. Daha başınıza neler gelecek neler.
Neyse, gece gece sokağın ortasında beklemeyelim. Hadi bizim evimize gidelim.
Aynen, hadi gidelim.
Umarım bu evi tekrardan eski haline getirebiliriz. Yoksa çok üzüleceğim. O evde ne anılarımız vardı. Neyse hadi gidelim.
Evet değerli izleyenler, özel haberimize hoş geldiniz. Gördüğünüz gibi bugün şehrimizde bir kez büyük yangın çıktı. Biliyorsunuz ki şehirde bugüne kadar hiç yangın çıkmamıştı. Bu şehrimizin ilk yangını oldu ve çok büyük bir yangın oldu. Evden hiçbir şey geriye kalmadı.
Şimdi yanan evin sahibi Fakir Bey'i yanımıza çağıracağız. Fakir Bey, olay nasıl oldu bize anlatır mısınız? Olay olduğunda, yani yangın çıktığında biz uyuyorduk. Hiçbir şey görmedik. Uyandım baktım yangın yanmış. Anlıyorum. Peki yangını fark etmediniz mi? Hayır, fark etmedik. Çünkü bir an önce olup bitti. Çok hızlıydı. Peki yangının nereden çıktığı belirlendi mi? Hayır, kimse yangının nereden çıktığını bulamadı. Allah Allah ya. Ne oldu böyle? Herhalde evimize hayaletler saldırdı. Anlıyorum Fakir Bey. Acınızı paylaşıyorum. Görüşmek üzere. Sağ olun. Buradan takipçilerime sesleniyorum. Ne olur bu videoya like atın. Evimiz yandı. Her, her like bir e.
Evet, buradan da takipçilerimize seslenmiş olalım. Fakirin evinin tamir edilmesini istiyorsanız, yardım etmek istiyorsanız her like bir beğeni bir ev.
Aynen. Beni seviyorsanız, evime geri kavuşmamı istiyorsanız ne olur like atın.
Fakir Bey tamam, röportajımız bitti bu kadar.
Anne koş koş, babam televizyona çıktı, şuna bakın.
Vay canına, fakir amcaya bak ya, televizyona çıkmış.
Keşke evimiz yanmasaydı ya, keşke.
Üzülme Arda, bir süre burada kalırsınız zaten. Hadi okula gidelim biz, geç kalmayalım.
Doğru söylüyorsun Rüzgar, okula geç kalmayalım, hadi gidelim. Hadi koş koş Rüzgar, geç kalmayalım.
E çocuklar, biliyorsunuz ki bugün şehrimizde çok büyük bir yangın çıktı. Allah şükür bize bir şey olmadı. Peki yangınla ilgili birkaç soru soralım o zaman.
Soyun öğretmenim.
Sorun öğretmenim, ben tüm soruları bilirim.
Aynen ben de.
Madem bu kadar iddialısınız, zor bir soru soralım o zaman. Yangın neyle yakılır?
Öğretmenim çakmak ya.
Hayır, yanlış cevap. Çakmakla yakılmaz, ateşle yakılır. <laughs>
Ama öğretmenim ateşte çakmak ya işte.
Hayır evladım, boşu boşuna ağlayıp zırlama. Yanlış bildin işte. Ateş olacaktı cevap. Neyse, siz boş yapmaya başladınız. Derse geçelim. Heh, sınıfa geç kalanlar geldi. Gelin bakalım.
Öğretmenim gelebilir miyiz? Kusura bakmayın.
Demek geç kalırsınız ha?
Öğretmenim açıklayabilirim. Gerçekten bizim evimiz yandı. O yüzden geç kaldı.
Evet öğretmenim, Ardaların evi yandı.
Vay yazık. Demek o yanan ev sizin miydi? Vah vah vah. Tamam, bugün sizi dövmüyorum o zaman.
Sağ olun öğretmenim ya. Zaten başımıza gelmeyen kalmadı. Nereye gitsek başımıza bir şey geliyor. Eve gittik yangın çıktı falan filan. Yani her yere bela bulaştırıyor.
Aynen öğretmenim.
Belamı bulaştırıyorsunuz. Ulan siz lanetli olmayasınız. Şimdi okul mokul bir şeyler olur. Okulda yanmasın.
Hayır öğretmenim ya, bir şey olmaz, bence geçelim.
Hayır, çıkın bu sınıftan, çıkın, defolun, lanetliler sizi. Bu çocuklar lanetli. Nereye gitseler bir şeyler oluyor. Defolun.
Öğretmenim ne olur bizi alın sınıfa.
Sizi sınıfa falan almıyorum.
Ama neden öğretmenim?
Çünkü siz lanetli çocuklarsınız. Sizin gittiğiniz her yere bela bulaşıyor.
Öğretmenim hayır ya, öyle bir şey yok.
Ulan ulan neyse tamam, hadi geçin, acıdım size.
Sağ olun öğretmenim, geçelim yerimize şöyle. Öğretmenim bakın bize bir de lanetli diyordunuz. Hiçbir şey olmadı.
E çocuklar ya, günahınızı almışım, kusura